İyi günler. ATAKAN İnşaat takımından Emrah ve Emrecan'la birlikteyiz. Evet arkadaşlar, Meteksan iki ile oynadınız bugün. Ee, karşılaşma farklı bir şekilde sonuçlandı. Ee, ne düşünüyorsunuz maç sonucu hakkında? Bu kadar farklı yeneceğinizi düşünüyor muydunuz?
Ya ilk önce ya ilk önce ben her rakibimize saygı duyarak çıkıyoruz maçlara. E, bu bu- bugünkü maç liderlik maçıydı. Bugün farklı bir galibiyet aldık altı bir gibi. E, mutluyuz. Takımımıza her, her zaman saygı duyarak çıktık. Ama böyle bir sonuç beklemiyorduk. Yani ama futbol bu. Ne olacağı belli olmaz. E, artık önümüze bakacağız. Gruptan çıktık. Bak son maçımız var. Onunla yenip lider çıkmak istiyoruz. Bu sene Antalya'ya gitmek istiyoruz.
Evet Emrah, şampiyonluğun en büyük favorilerinden birisiniz.
İnşallah.
Öncelikle güçlü bir rakibi farklı bir skorla yendiğimiz için mutluyuz tabii ki. Rakip takıma da teşekkür ederiz. Gayet centilmence bir maç oldu. Yani her zaman zaten bu turnuvaya katılırken bizim güçlü olduğumuzu, iddialı olduğumuzu herkes biliyordu. Böyle düşünenleri şaşırtmadık. Mutluyuz, şampiyon olmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bundan sonraki maçlarınız için başarılar dilerim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.